Kahramanmaraş Kadem İl Temsilciliği, Gazze'ye destek olmak amacıyla anlamlı bir etkinlik düzenledi. Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi önünde gerçekleştirdiği kermeste, elde edilen gelir, zulme uğrayan mazlum Gazze halkına gönderilmek üzere toplandı. Yoğun ilgi gören kermeste, el yapımı yöresel lezzetlere kadar birçok farklı ürün satışa sunuldu. Kahramanmaraş'ta büyük bir katılım ile desteklenen etkinlik, dayanışma ve yardımlaşmanın en güzel örneği oldu. Kahramanmaraş Kadem İl Temsilcisi Ayşe TAŞKIRAN, kermesten elde edilen gelirin tamamının Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacağını belirtti.
Bilindiği üzere 7 Ekim'den bu yana İsrail'in Gazze'ye uyguladığı soykırımı tüm dünya olarak izliyoruz. Bizler de KADEM olarak bütün il temsilciliklerimiz ve genel merkezimizle birlikte Gazze'ye gıda ve hijyen paketine dönüştürülerek doğrudan ulaştırmak amacıyla kermes düzenledik, hayır çarşısı düzenledik. Aynı zamanda bu bulunduğumuz alan 40 günün üzeri bütün STK, sivil toplum kuruluşlarının Gazze için nöbet tuttuğu bir alan. 40 günden fazla Gazze nöbeti tutulan bu mekanda biz de hayır çarşısı düzenledik. Büyükşehir Belediye'mizin desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum Fırat Başkanımıza. Sivil toplum kuruluşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gönüllülerimize çok teşekkür ediyorum. Çok duyarlı, hassas bir konu. Bu konuda yer almak, bu konuda dik durmak, Gazze'nin tarafında olmak insanlık meselesi. Biz de tarafımızı belli edip Gazze'ye elimizden ne geldiğince, ne yardım gönderebilirsek bunun için elimizden gelen çabayı gösterdik. Emek veren herkese de çok teşekkür ediyorum.